Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok fazla tech coin veren yöntemleri göstereceğim. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak petlerinizde bu sandığı kırmanızı pek önermiyorum ama bilmiyorum, kırabilirsiniz isterseniz ama ben hiç önermiyorum yani hiç kırmayın bunu. Bunu hiçbir zaman kırmayın. En son hangi adayı açtıysanız o adaya gidiyorsunuz. Bu sandıklar dışında arkadaşlar. Sandıklar dışında açtığınız adaya gidiyorsunuz. Mesela benim en son açtığım ada burası. Bir saniye, ben şu petlerimi alayım. Şimdi arkadaşlar bu sadece bilgisayarda oluyor. Vallahi bilmiyorum mobilde oluyor mu? Belki oluyordur ama. En son açtığınız adaya geliyorsunuz arkadaşlar. En son petlerinizi alıyorsunuz. Triple coin'inizi açıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şuranın ortasına geliyorsunuz. Ama bunu yapmak için önemli olan pet sending'iniz single olması arkadaşlar. İndiriyorsunuz aşağı. Sonra şunun tam şu kenarına getiriyorsunuz. Makronuzu burada bekletiyorsunuz. Evet arkadaşlar, klavyede bir tane yön tuşu var. O sol yön tuşuna basılı tutuyorsunuz. Ondan sonra çiti açıyorsunuz ve çiti açtım. Sonra da makroyu açtığınızda bunlar tek tek gitmeye başlayacaktır. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar, şu an öyle bir fazla para geliyor ki. Tabi bazen şöyle engeller çıkabiliyor. Şu engelleri şöyle yapabiliriz. Evet. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ama bu taktiğimiz de böyleydi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kaç K aldık? Oha. 550K, 560K. Oho. Daha fazla para geliyor. Hatta bunları şimdi çekelim. Evet arkadaşlar, şimdi son taktiğimize gelelim. Az önceki taktiği uygulayıp yapmanız gerekiyor arkadaşlar bunu. Az önceki taktiği uyguluyorsunuz. Ondan sonra her yere bir sandık düşüyor değil mi? En fazla nereye sandık düşmüş mesela? Buraya düşmüş. Evet bakalım. Evet, burada bir sürü sandık var arkadaşlar. Bu arada şu bug'lı coinler var ya. Bunlar acayip fazla veriyor arkadaşlar. Bunları sakın unutmayın. Bunlar çok fazla para veriyor. İhtiyacınız olan şöyle petler. Mesela 9, yani gücü fark etmez, çok güçlü olmasın. Bakın hepsine Tech coin 5 ya da Super Teamwork, Chest Breaker falan. Böyle Gifts 3 basarsanız daha daha güzel para verir. Şimdi ben bunlarımı takıyorum. Yanına bir tane de güçlü böyle 6 milyonluk, 7 milyonluk, 10 milyonluk falan Tech coin 5'li koyarsanız daha da iyi olur. Bir de arkadaşlar bu taktiği yapmanız için gerekenlerden birisi TinyTask diye bir program. Şu anda arkadaşlar ekranda gördüğünüz bu program, bu TinyTask. Hiç virüssüz bir şekilde açıklamalar kısmında linke koyacağım arkadaşlar. Bunu virüssüz bir şekilde indirebilirsiniz. İndirdiğinizde açtınız, bu gelecek arkadaşlar karşınıza. Şimdi burada ne yapacağım? Burada arkadaşlar bu geliyorsunuz şu prefs'e.
Burada recording hotkey ve playback hotkey var. Bunlar ne? Bu kaydetme tuşu. Bu da oynatma tuşu. Ben bu kaydetme tuşunu kolay olsun diye F8'e ayarladım arkadaşlar. Siz istediğinizi ayarlayabilirsiniz. Burada playback hotkey, bunu F12'ye de ayarlayabilirsiniz ama ben oyunda sıkıntılar çıkartıyor. Kayıt falan oluyor, bir şeyler yapıyor. O yüzden yapmamayı tercih ediyorum. Ctrl Shift Alt P yaptım ben. İsterseniz her şeyi yapabilirsiniz. Ben bunu Ctrl Shift Alt P yaptım. Şimdi buradan Continuous Playback'e de basıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi oyuna geliyoruz. Oyuna geldiğimizde bunların hepsine teker teker gönderiyoruz. Bunların hepsini teker teker. Hepsine vuracak bir şekilde. Bu kasalara teker teker petlerimizi gönderiyoruz. İlk önce hasar vurmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bakalım, şu bug'lı coinleri de gönderelim. Şu kasayı da gönderelim. Evet, diğerlerinden bir tane daha buraya atalım. Şimdi bunların hepsini vurduk ya arkadaşlar. Yapmanız gereken şu. F8'e geliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar, F8'e bastığınızda mouse'unuz burada olsun. Çünkü üstünde durunca mouse'unuz böyle bug'a giriyor. Burada olsun mouse'unuz. Şu an mesela ben F8'e basıyorum. F8'e bastım. Mouse'umu buraya çektim. Hop tık. Parayı aldık. Gördünüz mü? Hop tık. Parayı aldık, diğerine geç. Parayı aldık. Diğerine geç. Parayı aldık. Diğerine. Hop. Ben bunu almayı unuttum galiba. Bilmiyorum. Bir daha alalım. Hop diğerine. Hop diğerine. Hop diğerine. Böyle parayı aldığınızda diğerine geçin. Hop, coin'i aldım. Diğerine. Şu bug'lı coin'ler en önemlisi. Gördüğünüz üzere bayağı veriyor. Böyle. Hepsine tık. Tık. Sonra zıplayıp bir daha F8'e basıp kapatın arkadaşlar. Yani tuşunuz hangisi ise, hangisini ayarladıysanız. Şimdi arkadaşlar, geliyorsunuz buradan. Bunu continuous playback yapıyorsunuz. Burada tik olması lazım. Ondan sonra playback hotkey'iniz neyse, mesela benim Ctrl Shift Alt P. Hiç ekranı döndürmüyorsunuz çünkü ekranı döndürürseniz bozuluyor yaptığınız şeyler. Ctrl Shift Alt P yaparak gördüğünüz üzere bu şu an yaptığımızı sonsuza kadar tekrarlayacak. Bu arada yapmışım onu da, neyse. Onu atmışım. Bakın arkadaşlar, tekrarlıyor. Gördüğünüz üzere bu sonsuza kadar tekrarlayacak. Evet. Hop diğerine, hop bunu da alıyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, böyle sonsuza kadar devam ediyor. O zıplamayı sonra da koymanız gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz, ben burada AFK kalacağım ama benim coinlerimi kıracaklar. Ona da bir çözüm var arkadaşlar. Şimdi hemen onun çözümüne geçelim. Evet arkadaşlar, şu an geliyorsunuz. Ben buranın linkini vereceğim. Mesela ne diyor? This is a part of Pet Simulator X. Bu hardcore arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada Pet Simulator X Hardcore yazıyor. Şimdi buradan en aşağı iniyorsunuz.
Burada zaten şey bulmanız var. Sunucu bulma. Geliyorsunuz arkadaşlar, buluyorsunuz sunucunuzu. Mesela ben şöyle yazacağım. Böyle sonsuz bir şey, bir rakam yazacağım. Bunun için yine bilgisayarda olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir de bunu yapabilmeniz için arkadaşlar BT Roblox Making Roblox Better. Gelip buraya BT Roblox yazarsanız Google eklentilerinden ekleyebilirsiniz yani. Ben de kullanıyorum bunu sunucu bulmak için. Evet arkadaşlar, şu anda sonuna geldik. Gördüğünüz üzere burada iki kişilik sunucular var. Mesela şuna girelim. Şu Axolotl'a girelim. <laughs> Burada ping az olan da girebilirsiniz ama ben şu an sırf girmek için girdim. Arkadaşlar, videoda söylemeyi unutmuşum. Orada sunuculara girerken bir kere denediğinizde illegal teleport destination falan diyecek. Yani böyle uyarı verecek. Bir daha deneyin arkadaşlar. BT Roblox'tan bir daha girin aynı server'a, bir daha deneyin. Bu sefer olacaktır. Şimdi arkadaşlar girdik oyunumuza. Gördüğünüz üzere şu an oyunda iki kişi var. Yani benle birlikte 3. Mesela geliyorsunuz buraya. Rahatlıkla buradakileri kırabilirsiniz arkadaşlar. Yani hiçbir sıkıntı yok. Mesela biri burada hile mi açmış lan? Buraya bayağı bir sandık doğmuş. Ohoho! Kaç tane sandık var? Buradan iyi mesela o az önceki dediğim taktik çok iyi yapılır. Mesela buraya geçersin. En şeyi açarsın. Hop 1, 2, 3, 4, 5. Bütün hepsini yaparsın. Bu arada arkadaşlar yeni Discord sunucumuz açıldı. Ona da açıklamalar kısmındaki linkten gelebilirsiniz. Moderatör olmak isteyenler falan da oraya gelsin. Böyle Discord'dan iyi anlayan arkadaşlarımız da oraya gelsin. Böyle güzel bir moderatörlü güzel bir sistem kurmayı düşünüyorum oraya. Ondan devam edeceğiz. Eğer gelirseniz bana cidden çok ama çok destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Bir de dediğim gibi Discord'dan anlayan kişiler de gelsin. Orada güzel bir moderatörlük, baş moderatörlük böyle bir sistem kuracağım. Güzelce onu yönetiriz beraber. Umarım bu video işinize yaramıştır arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, video bitti. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Piu.